Merhaba, adım Hülya. İkinci sınıf öğrencisiyim. Atmadan önce düşün, evren için geri dönüşüm.
Merhaba, ben Ayşe Sena. Atıkları geri dönüşüme ver, hayata bir can ver.
Ben Azra. İkinci sınıfa gidiyorum. Atıklar çöp değildir, geri dönüşüme gönderilmelidir.
Merhaba, ben Yiğit Efe. İkinci sınıfa gidiyorum. Sağlıklı ve temiz bir dünya için geri dönüşüm yapalım.
Merhaba, benim adım Buğra. İkinci sınıf öğrencisiyim. Gelin arkadaşlar, atıklarımızı geri dönüşüme atalım. Hayatımıza bir can katalım. Ben Azra. Şehitler İlkokulu ikinci sınıfa gidiyorum. Atıklar çöp değildir, geri dönüşüme gönderilmelidir.
Merhaba, benim adım Zeynep Ebrar. İkinci sınıfa gidiyorum. Geri dönüşebilecek atıklarımızı geri dönüşüm kutularına atalım. El ele vererek bu sorunu çözelim.
Merhaba, benim adım Çınar. İkinci sınıfa gidiyorum. Temiz bir dünya için sıfır atık diyorum. Lütfen dünyayı ki- kirletmeyelim.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ramazan Efe, ikinci sınıf öğrencisiyim. Hep birlikte gelin doğamızı koruyalım, geri dönüşüme tam destek sağlayalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Esil. İkinci sınıf öğrencisiyim. Arkadaşlar beraber geleceğimiz için geri dönüştürelim.
Ben Meryem Nisa, ikinci sınıfa gidiyorum. Arkadaşlar, dünyamızı kirletmemek için çöplerimizi sokağa atmayalım. Onun yerine geri dönüşüme atalım. Dünyamızı güzel koruyalım.
Merhaba, benim adım Zeynep. İkinci sınıf öğrencisiyim. Gelin arkadaşlar, bir olalım, çöplerimizi geri dönüşüme atalım.
Merhaba, benim adım Taha. İkinci sınıf öğrencisiyim. Atıklar çöp değildir, geleceğimizdir.
Merhaba, benim adım Ravza. İkinci sınıf öğrencisiyim. Elindeki devi çöpe atma, bırak geri dönüşsün.
Merhaba, benim adım Meryem. İkinci sınıftayım. Ee, lütfen çevremizi koruyalım. Sıfır atık çok önemlidir. Hayvanlarımızı, doğamızı ve çevremizi lütfen koruyalım. Çünkü doğamız ve hayvanlarımız ve çevremiz çok önemli.